İkinci şeyde e, bu daha evvelden de görüldü. Sadece inceller meselesi değil bu. Yani inceller, istemsiz bekarlık vesaire böyle bir söylem şeyi var. Ama bunların özellikle böyle grupların yarattığı bir alt kültür var arkadaşlar. Bir alt kültür var. Bu alt kültürün de belirli söylemleri var. Yani mesela bir cinayetin mağduru, bir cinayetin mağduru olan bir kadına e, hakaret ettiği zaman, hakaret ettiği zaman bunun bir karşılığı var. Ve bunlar kendi gruplarında da bunları böyle hani kara mizah budur gibi e, bir algıyla bunu yapıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bu alt kültür de aslında bu tarz şiddet eylemlerinin sebebi olabiliyor. Bu bağlamda önemli o incellik vesairelik meselesi. Ve şunu söyleyeyim, bütün dünyada yine bizim YouTube'da Godelyan Hoca ile birlikte yaptığımız bir erkeklik krizi denen bir olgu var. Erkeklik krizi denen bir olgu var. Genç bekar erkek problemi diye bir olgu var. Bütün dünyada var bu. Ve bunların saldırganlığı meselesi çok ciddi bir problem. Yani bu, buna, bu, bu, buna dair de belli tedbirlerin düşünülmesi lazım. Çünkü tabiatta da öyledir arkadaşlar. Tabiatta da mesela bir aslan grubu için konuşalım. Genç erkekler ormanda dört bir tarafta dolaşır ve arızadır onlar. Problemdir. Ve onların işte kabileye veya topluluğa kabul edilmesi, onların e, onların daha ciddi, daha makul, kabul edilebilir seviyelere getirilmeleri her daim bir problem teşkil etmiştir. Bak size bir numune vereyim. Osmanlı'da da aynıdır. Bekar odaları en büyük problemlerinden bir tanesidir Osmanlı'nın. Bekar odalarına sürekli müdahale eder. Melek Girmez mahallesine mesela böyle dümdüz etmiştir. Sultan Mahmud devrinde olması lazım. Niye? Oradan çıkıyor. Bir toplumsal hareketlilik olacaksa oradan olacak. Yani bunlar çok ciddi problemlerdir. Ve şunu söyleyeyim maalesef. Yine üzülerek söyleyeceğim. Genç erkek nüfusuyla ilgili insanlığın bulduğu tedbir nedir biliyor musunuz? Savaştır. Savaştır. Bunları sürekli olarak o makinenin altına atarak aslında medeniyet inşa edilmiştir. Bu çok problemli. Bu çok problemli bir durum. Şimdi, şimdi yapı farklı bir yapı ve burada bir kriz var. Burada bir kriz var. Bu krizin bir şekilde aşılması ve çözülmesi gerekiyor. Bunun için de doğru eğitim kanallarının kurulması gerekiyor. Başka bir şey değil yani. Başka bir mesele değil.
Bu genç erkek meselesi şu arkadaşlar. Bir insan e, ergenliğinde ve gençliğinde iyi eğitim alamıyorsa ve manipülasyona açıksa şiddete çok eğilimli oluyor. Bu bir denklem. Şunu da ekleyelim. Toplumda bireyselleşmeyle birlikte gitgide bir yalnızlaşma da söz konusu. Yayının başında ben arkadaşlara şeyi anlattım. Seri katillik nasıl oluşur? Seri katiller nasıl ortaya çıkar? Bunu anlattım. Şimdi bu yapı, bireyselleşme, yalnızlaşma, odalara kapanma ve yalnızca ufak bir komüniteyle, yalnızca kapalı bir dairede sürekli olarak aynı şakaları yapan, aynı esprileri yapan ve birbirleriyle yarışan genç erkeklerin bulunduğu komünitelerin var olduğunu düşünün. Discord grupları işte bu bakımdan problemli. Yani şimdi burada şu aslında çok daha gerilerde bizim çok belki limbik sistemimiz içerisinden gelen bir şey bu. Ee, şöyle bir şey var. Kendini kanıtlama çabası. Yani şimdi bu çocukların yaptığı şey nedir aslında? Sırasıyla bak ben daha kötüsünü yaparım. Yarışı ne? Kendini kanıtlama, erkekliğini ispat etme çabası. İşte bütün toplumlarda antropolojik olarak buna çözümler düşünülmüştür. Hadi güreşin bakalım. Hadi savaşın bakalım. Hadi bir avlanın bakalım. Değil mi? Antropolojik bunun çözümleri var. Ama medeni dünyada bunu yapamıyorsun. Ve buralarda ve buralarda böyle kapalı gruplarda efelenerek, kabadayılanarak, zorbalanarak bir şekilde bunları bu, bu şekilde çözüyorsun bu problemleri. Anlatabiliyor muyum? Mesele işte buralarda. Erkek konusunu biraz açar mısın diye bir şey vardı. Aslında çok geride konuştuk ama tekrardan bir özet geçeyim. Geçeyim yani. Şimdi şöyle bir şey var. Şunu söyledim. Şunu, şunu söyledim. Ben, tamam. Kaçıranlar için tekrar söyleyeyim peki. Şunu söyledim. İnsan doğasıyla ilişkili olarak ilişkili olarak e, erkek agresyonu diye bir durum söz konusu. Erkeklerin agresyonu özellikle ergenlik ve ilerleyen proseslerde bir ergen erkek agresyonu diye bir söz durum söz konusu. Burada da burada da tabiatta gördüğümüz bir şey var. Mesela bazı maymun türlerinde veya bazı aslan türlerinde erkeklerin bu şekilde tabiata bırakıldığı, sürüden dışlandığı ve bir müddet oralarda dolandıkları bir atmosfer söz konusu.
Bunlar zaman içerisinde toplumun içerisine, daha doğrusu o kabilenin ya da o hayvan sürüsünün içerisine kabul ediliyorlar parça parça. Belirli davranışlarla birlikte. Nitekim bu erkek agresyonunu e, kontrol altında tutmak için bütün toplumlar antropolojik olarak belirli çözümler üretmişlerdir. Yani agresyonu doğrudan göstermemek, bir dansla göstermek, bir güreşle göstermek, belirli sporlarla göstermek veya belirli erginleme törenleriyle göstermek. Yani spor yapmak bunun bir şeyidir mesela. İşte bu agresyonun terbiye edilmesi, ehlileştirilmesi meselesi çok önemli bir meseledir. Ve geçiş ritüelleri mesela şey, çetede ge- geldiği üzere. Yani orada o övülmenin, o e, pohpohlanmanın veya işte o ilgi görmenin karşılığı olarak belirli şeyler sunuluyor bu şekildeki agresyon sahibi erkeklere. Şimdi bu biraz daha gelişmiş toplumlarda bu agresyon sahibi erkeklere, erkekleri savaşa göndermek ve bunları toplu olarak savaşlarda azaltmak da aslında bir çözüm. Yani iyi bir çözüm değil, çok korkunç bir şey ama bir çözüm. Yani insanoğlunun bir yerde bulduğu ve bunu, bu enerjiyi kullandığı bir saha bu. Bu enerjiyi kullandığı bir saha. Onun için zaten mesela e, çetede geldiği gibi küçük yaşta şiddet eğilimi olan çocukların sporlara teşvik edilmesi, spor yapmaları çok önemli. Yani o agresyonu bir yerde atmasını sağlamış oluyorsun. Ve dediğim gibi bu savaş meselesi de bir ölçüde bunların işte kahraman oldum, şu cephede savaştım, şu cephede galip oldum, değil mi? Paşayım bilmem neyim. İşte bu agresyonların dindirilmesi için, yani o enerjinin bir yerlerde boşaltılması için bir yerlerde de kullanılıyor. Şimdi modern dünyada böyle bir durum yok. Ve yine bir şey olarak söyleyeyim size. Yine bir antropolojik veri olarak söyleyeyim size. İnsanoğlu tarım devriminden sonra gitgide erkekle kadın arasındaki benzerlikler artıyor. Doğada da böyle. Yani mesela şunu söyleyeyim. E, evcilleştirilmiş olan büyük başların birbirine benzediğini görüyorsunuz. Ya normalde doğada boynuzlar bu kadar erkeğin ve çok daha kaslı, çok daha iri yarı. Ama ahırın içindeyse o inekle öküz birbirine çok benziyorlar. Boynuzlar kısa kısa kalıyor. Yani aslında evcilleşmek veya ehlileşmek, medenileşmek bir ölçüde bir ölçüde bu tarz agresyonların ve hormon baskılarının engellenmesi, daraltılması meselesi.
Bak bu işin bu tarafı da var. Hatta öyle ki mesela biliyorsunuz Fransa'da falan e, peruklar takma, pembe yanaklar, daha renkli erkeklerin giyinmesi falan. Bunlar da geliyor beraberinde. Şimdi bugün genç erkek krizi diye bir durum söz konusu. Yani iş bulamayan, herhangi bir şekilde toplumda kendini kanıtlayamayan, kanıtlayamadığı gibi, kanıtlayamadığı gibi ee, bir şekilde karşı cinsle sağlıklı ilişkiler kuramayan, onunla eşit seviyede sağlıklı ilişkiler kuramayan, bununla birlikte geleneksel olarak hep gördüğümüz işte bir başka daha yaşlı erkek tarafından, daha e, olgun bir adam tarafından terbiye edilme süreçlerinden geçmeyen, yani çıraklık yapmayan, baba oğul ilişkilerinde böyle bir dengelemeyi sağlayamayan çocukların bu agresyonu kapalı gruplar içerisinde birbirlerini pohpohlayan ve bak ben daha erkeğim, ben daha vahşiyim mi gösteren gruplara dönüşen bir yapı söz konusu orada. Yani bu Discord kanallarından bahsederken buraya gelmiştik. Yani işte o karşısına aldığı kişilere ben böyle bir tırnak içinde icraat yaptım dediği olaylar kahramanlık göstergesi için yapılan olaylar. Böyle tatminlerin ortaya çıkartılması için yapılan olaylar. Özetle bunu söylemiştim Discord meselesinde. Çok uzunca aslında yayının başından sonra bakarsınız. Biraz da böyle bir anda şey kalabalık gelince dağıldı o mevzu. Onu da yine derli toplu anlatmama vesile oldun. Teşekkür ederim. Evet. Tabii şu da var. Kahramanlık suçlamakla bir tutamaz. Yalnız şunu da söyleyeyim. Mesela e, bugün bir alt kültür alt kültür oluşuyor biliyorsunuz. Bizim özellikle varoşlarımızda. Bu da neyin alt kültürü? Elinde tesbih. İşte buraya kimse gelemez. Bizim mahallemize kimse giremez. İşte bu da bu, bu da bu şey yani. Bu da bir genç erkek problemi. Yani bu da bir genç erkek problemiyle bağlantılı bir şey. Yani biz buradayız. Biz şöyleyiz. Biz böyleyiz, değil mi? Yani bunlar böyle tatminlerle ilgili.